Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu paralel evrenler teorisi saçmalık mı? Arkadaşlar bunu zaten büyük çoğunluğumuz düşünüyoruz, hep soruyordunuz. Ben de çok merak ediyorum. Filmlerde izlediğimiz kadarıyla gerçeklikte, realitede böyle bir şey var mı? Hep kafamın bir kenarında bunlar dönüyor. Nasıl simülasyon teorisi var kafamızda veya ne bileyim solucan deliği ile ilgili video çektim. Bunların hepsini düşünüyoruz. Belki farklı evrenlere açılan kapılar vardır. Belki bir, bir sürü arkadaşlar çoklu evren denilebilecek yerler vardır. Düşünsenize orada senin farklı bir şey yaptığını. Bir evrende bakıyorsun, bir gezegende Orhan kadın, ne bileyim beş çocuk annesi bir kadın. Beş çocuğu bir anda doğuran bir Orhan var. Veya diğer taraftan homeless var. Hayatı boyunca sokaklarda yaşamış. Bir tarafta da ne bileyim Amerika Başkanı Donald Trump'ın yerine beni düşünsenize, sapsarı saçlarım var. Abuk subuk laflar ediyorum falan. Olabilir bunlar. Belki Erdoğan'ın yerine ben varımdır. Türkiye gibi bir ülke vardır diğer evrenlerde de. <laughs> Bunlar olasılık arkadaşlar, olasılık. Bunun üstüne biraz dedim bir beyin fırtınası yapalım. Böyle bir şeyin olma ihtimali sizi heyecanlandırıyor mu? Daha doğrusu bir anlam ifade ediyor mu? Farklı bir evrenden, bir yerden mesela benim bir ikizim, daha doğrusu o gezegende yaşayan benim hani hayat formum benimle karşılaşsa bana söyleyeceği ilk şey ne olurdu? Bunu kafamda çok canlandırıyorum. Farklı bir evrenden, gezegenden Orhan geldi. Kadın, evet, bayağı seksi giyinmiş, Monica Bellucci gibi bir şey. Gelip benimle konuşuyor. Bak diyor, ben senin diyor yansımanım. Sen de benim yansımamsın. Siktir git lan diyeceğim pezevenk. Bir de düşünsene arkadaşlar, kendimi görüp aşık oluyorum. Kadın versiyonum o kadar güzel ki. Ona şey diyorum, gitme. Bunlar olabilir. Şaka değil. Bunlar belki insanın başına gelebilir. Dünyadaki Orhan depresyondan ölen, kamera karşısında video çeken bir insan. Ama diğerleri öyle olmak zorunda değil. Belki birçok şey vardır. Belki biri hırsızdır. Düşünsenize, dünyanın en ünlü soyguncusuyum ve etrafımda bir sürü benim gibi insanlar var. Onları yetiştiriyorum. Belki süper kahramansındır. Olamaz mı? Süper kahramanların olduğu bir evren düşün, bir dünya düşün. Herkesin süper yetenekleri var. Orhan'ın süper yeteneği de görünmez olup insanlara parmak atmak. Ha bunlar olur. Bunlar benim hoşuma gider bilmek. Ama maalesef sadece hayalde kaldığı için nasıl solucan deliği üzerine araştırmalar yapılıyor, böyle bir şey var mıdır? Ne bileyim uzay zaman bükülmesi, bir yerden giriyorsun, farklı bir yerden çıkıyorsun. Çıktığın yerde neler yaşayacaksın, nasıl bir kapıdan çıkacaksın? Bunların hepsini düşünmek insana keyif veriyor. Niye düşünüyoruz? Hayal gücümüz var. Hayal gücümüzü tatmin etmek için bu tür fikirleri de ortaya atıyoruz. Paralel evren ne anasını satayım? Çoklu evrenler, bir sürü evrenler, galaksiler, bir şeyler. E, evrene baktığımızda şu an biz Samanyolu galaksisini bile bilmiyoruz değil mi? O koca bir haritayı düşünün bakalım. Çekilen teleskopla. Evrenin birçok yerinde bizim gibi dünyaların olduğunu bir hayal edin ve senin karakterinin bir benzeri farklı bir şey yapan versiyonları vardır belki. Bunu düşünüyorum ben.
Yaşadığımız koca kainat o kadar büyük ki. Belki birçok yerde, birçok gezegende şu an bizim yaptıklarımızı yapan ama bambaşka karakterlerde, bambaşka yerlerde yaşayan insanlarızdır. Olamaz mı? Bazen dejavu oluyorsunuz ya, sanki farklı bir hayat yaşamışsınız gibi. O bende de oluyor. Veya aynı şeyleri defalarca yaşadığını düşünüyorsun. Acaba bu hayat bir simülasyon mu muhabbeti oradan başlıyor zaten. Belki de bir kod girilmiş. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, başarısız oluyorlar. Tekrar o oyunu en başından başlatıyorlar. Belki bu çoklu evren, hani paralel evren dediğimiz şeyler de böyledir. Hatta bir film var arkadaşlar. Paralel Evren adında iki bin on üç yapımı. Açın onu izleyin. Coherence'ti filmin adı yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir durum oluyordu arkadaşlar. Birbirlerinin benzerleri aynı gezegende karşılaşma ihtimalleri oluyordu. Hani kimin kim olduğu belli değil. Ama şöyle bir şey vardı o filmde. Onlar aynı. Aynı derken aynı giyiniyorlar, aynı karakter gibi görünüyorlar, yaptıkları şey aynı. Hani farklı biri diğer eve gittiğinde o arkadaşları anlamıyor. Çünkü sensin. Kıyafetin bile aynı. Benim burada bahsettiğim şey tamamen farklı. Jet Li'nin bir filmi vardı arkadaşlar, The One diye, iki bin bir yapımı. Filmin adı Tek. Orada yüz yirmi, yüz yirmi üç tane evren vardı. Evrenler arası seyahat ediyor adam. Hangi evrene gitse kendinin bir versiyonu, mesela kendisi polis diyelim. Gittiği evrende bir kadın veya ne bileyim bir öğretmen, bir işçi, bir suçlu, farklı farklı şeyler. O filmin konusu o değildi. Adam niye evrenleri dolaşıyordu? Kendi benliğini hangi evrende öldürürse öldürdüğü benliğinin gücü diğer evrenlerdeki bütün insanlarla bölüşülüyordu. Hani adam bütün yüz yirmi iki kişiyi, yüz yirmi iki tane benliğini öldürüp güçlü olma peşindeydi. En güçlü ben olacağım diyordu. Filmin konusu buydu. Ama ben zaten o benim biraz kafamı şey yapmıştı o dönemlerde. Çünkü adamlar bir makine inşa etmiş, solucan deliği. Evrenler arası nasıl seyahat ediyorlar? Solucan deliği var. Solucan deliği de bir makine icat edilmiş, bir uzay istasyonu gibi seni sandalyeye bağlıyorlar. Bir de orada dört, üç, iki, bir diye geri sayım var. O olduğu zaman sen böyle birden evrene sıçrıyorsun. Hani boşluğa doğru şey oluyorsun bir de lan. Senin bütün kemiklerin bilmem neyin spagetti gibi oluyorsun. Kara deliğin içine girdiğinde hani yok oluyorsun ya. Onun gibi bir şey oluyor. Ama o evrene geldiğinde oradaki özel istasyonda sen tekrar kendi benliğinde oluyorsun. Gidip o insanları öldürüyorsun. Yani kendi benliğini öldürüyorsun. Beni bir hayal edin. Paralel evren var. Oraya gideceğim. Orada bir kadın var. Evet, benim kendi benliğim. Gidip onu öldüreceğim. Onu öldürdüğümde ise evrenler arasında ne kadar benim benliğim varsa hepimizin arasında bölüşülecek. O güçtür, hızdır, hazdır, hepsi.
E böyle bir şeyi ben keşfedersem, bir solucan deliği bulursam, bunları yapabilecek zekaya, kapasiteye, güce sahip olursam belki ben de onu yapardım. Düşünsenize, bütün evrenleri dolaşıyorsun. Milletin senin gözünde sinek kadar değeri yok. Hani parmağını böyle oynatsan ölüyorlar. E bunu herkes yapar anasını satayım. Neyse biz filmden ziyade, film, iki film söyledim la bunda da. Bunları da izleyin bu arada. Altına yazarsınız, bilenler vardır. Şimdi böyle bir şeyin olma ihtimali üzerine biraz ben aslında kafa patlattım. Dedim bunun hani bir alay konusu olması veya bir hipotez, bir fikir olması, bir teori olması bizim için ne anlam ifade ediyor? Sadece filmlerde mi göreceğiz? Gerçek hayatta böyle bir şey görme ihtimalimiz olur mu? Çünkü biliyorsunuz insanları, bir U F O bile görünüyor. U F O hani tanımlanmayan cisim olarak geçiyor. E birçok insan ya uzaylı değil kardeşim, adam U F O gördüğünü iddia ediyor. Lan tamam da boşlukta bir sürü saçma sapan şeyler var. Başka bir yerlerden de bir şeyler gelmiş olabilir. Bunları zaten hesap ediyor insanlar. Ama bizde gördüğü her habere inanan, bu tür haberleri saçmalık olarak gören yığınlarca insan olduğu için bu fikirleri bizim gibi toplumlarda tartışamazsınız. İnsanlar hayal gücünden yoksun. Adam cinlere inanıyor. Cin var diyor, görünmez varlık. Aynı adama hayaletlere inanıyor musun diye sorsan yok diyecek direkt, kesin reddediyor. Çünkü bu tür şeylerin hurafe olduğuna inanmış ama dinin içinde ne varsa o din de zaten bir hayal ürünü ama onlara inanıyor. Onlara bağlanmış. Bundan bahsediyorum ben. Etrafınızda siz kime paralel evren deseniz hangi biri mantıklı cevap verecek? Daha doğrusu bu fikri oturup da seninle konuşmayı kabul edecek. Senin gibi insanlar vardır. Meraklı olan insanlar. Bilim kurgu filmlerini izleyen insanlarla açıp da bu konuyu konuşabilirsin. İlla ben inanıyorum ya böyle saçmalık olur demelerine gerek yok. Sadece konuşmak. Bunun üzerinde tartışmak insana iyi gelebilir. En azından bana iyi geliyor. Şu yaşadığımız hayatın saçmalıklarından biraz olsun bizi uzaklaştırıyor hayal gücümüz. Şimdi böyle bir şeyin olduğunu varsayalım. Paralel evrenler var diyelim. Her evrende, gezegenlerde bizim benliğimiz var. Bambaşka hayatlar yaşıyorlar. Hadi hayat formu da böyle görünsün. Hani bizim gibi görünüyorlar. Öyle varsayalım. Bunlar peki farkında mı? Hani belki daha gelişmiş toplumlar vardır. Düşünsenize, hiç böyle bir şey olma ihtimalini düşünmemişlerdir. O da olabilir. Ha düşünmüşlerse bile bunun için bir adım atıyorlar mı? Ya solucan deliği diye bir şey var ise, uzay zaman bükülmesiyle böyle bir şey mümkünse o zaman bununla ilgili çalışmalar yapılsın. Belki çok ileri bir medeniyetten bazı insanlar şu an dünyadadır. Olamaz mı? Arkadaşlar burada itiraf ediyorum. Ben bu gezegende doğmadım. Farklı bir evrenden, galaksiden buraya geldim. Biliyorum bunu gördüğünüz zaman inanmayacaksınız ama durum bu.
Ben aslında geldiğim gezegende kadındım. Buraya geldim, baktım buradakiler çok maço. Dedim ben en iyisi erkek olayım. Gittim bir doktora hemen ameliyat yaptırdım. Bu kadar basit benim için. Baktım buradaki düzen çok güzel. Hani Türkiye çok güzel bir ülke. Ülkeyi yönetenler, siyasilere baktım. Çok dürüst insanlar. Dedim en iyisi ben bu dünyada yaşayayım. Niye kadın olup da oraya tekrar gideyim, değil mi? Bunları hesap ederek ben bu dünyaya geldim, yerleştim. Bunu da bu videoda itiraf ediyorum. Ben farklı bir gezegenden gelmiş bir canlıyım arkadaşlar. Belki büyük çoğunluğunuz da öylesinizdir, değil mi? Kendinizi kandırıyorsunuz veya anne babanız sizi kandırıyordur. Belki anne babanız farklı bir yerden gelmiştir. Onlar da söylemiyordur. Anne babanızla oturup konuşun. Deyin ki siz bu gezegende mi yaşıyordunuz? Hep farklı bir evrenden mi geldiniz? Doğruyu söyleyin. Varsa bir solucan deliği bize de anlatsınlar. Varsa öyle bir çıkış yolu biz de gidip bazı şeyleri deneyimleyelim. Belki siz gittiğiniz yerden dönmeyeceksiniz. Nasıl ben farklı bir evrenden, gezegenden buraya geldim, dönmedim. Belki siz de öyle düşünürsünüz arkadaşlar. Bunun olma olasılığını düşünün. Elinizden geldiği kadar bu tür konuları kafanızda bir muhakeme yeteneğimiz var ya belli hani. Az da olsa bir şekilde şempanzelerden biraz ileride ilerlediğimiz için bu konuları düşünüyoruz, evet. Oldu olacak maymunları da yollayalım farklı bir evrenlere. Oradaki maymunlar da oradaki maymunlarla çiftleşsin. Belki farklı bir tür ortaya çıkar. Ulan bu da olabilir ha. Ciddi ciddi. Hani onu çok yapıyorum. Biz bazen şey diyoruz ya, insanlar niye engelli doğuyor, tuhaf doğuyor? Onun sebebi arkadaşlar, birçok insan farklı galaksilerden, gezegenlerden geldiği için bu dünyadaki insanlarla uyum içinde değiller. Onlar çiftleşince ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Genetiği bozuk insanların olmasının sebebi bu. Sen bu gezegende doğdun, başkası başka bir gezegende doğmuş. Buraya geliyor, senin onun farklı bir gezegenden geldiğini bilmiyorsun. Çiftleşince ortaya bambaşka bir mutasyon çıkıyor. Farklı bir şey çıkıyor, yaratık gibi bir şey çıkıyor. Bu gerçeği de bu videoda ilk defa size söylüyorum arkadaşlar. Bu durum maalesef bundan ibaret. Ben dünyaya geldim, baktım dünya çok güzel bir yer. Dünyadaki insanlar, sekiz milyar nüfusu var şu anda. Herkes kardeşçe el ele vermiş. Bu dünyanın, insanlığın, çocukların geleceği için canla başla mücadele ediyorlar. Dedim ben bu gezegeni çok sevdim. Herkes mutlu mesut yaşıyor. En iyisi burada kalayım. Kendi evrenimde çünkü her şey bok gibiydi arkadaşlar. Yaşadığım evrende niye beğenmedim biliyor musunuz? Yaşadığım gezegeni, evreni. O paralel evren muhabbeti zaten bir çıkış yolu aramak için çok uğraşmıştık. Tek bir sebebi vardı. Gezegende on milyar insan vardı, hepsi kadındı. Hiç erkek yok.
Ben buraya indiğimde bir erkek bulurum diye geldim. Ama maalesef burada o tür şeylerin hani kadınlara nasıl muamele edildiğini gördükten sonra dedim ben en iyisi maço erkekler gibi olayım. Cinsiyetimi direkt değiştirdim. Yapacak bir şey yok. Hani yağmurdan kaçarken doluya tutulma olayını da ben güzel bir atasözüymüş. Dünyaya geldiğimde ilk indiğimde ikinci gün bunu bana <laughs> biri söyledi, bir arkadaşım. Biriyle arkadaş olmuştum yani o dönemlerde. Bunu söylediğinde çok hoşuma gitti mesela. Gerçekten yağmurdan kaçıyordum. Kendi evrenimde, gezegenimde. Doluya tutuldum. Belki bir noktada kar yağacak. Ha bu arada gezegende benim benim geldiğim evrende, gezegende kar diye bir şey yok. Orada sadece güneşli bir gezegen. Bizim güneş sistemimiz farklı. Onu da söyleyeyim. Işığı bile farklı. Hani kırmızı bir ışık veriyor daha doğrusu. Böyle otları, çimenleri falan bizde hep kırmızı. Sizde yeşil oluyor genelde parklar ama benim geldiğim evrende, gezegende kırmızı. Bu da beni çok şey yapıyordu, cezbediyordu. Hatta yaşadığım gezegendeki insan olarak birbirimize hepimiz benziyoruz. Türümüz aynı, çok benzer. Genetiğimiz de çok benzer. Ama bizim gözlerimiz kırmızıydı. Ben buraya ne zaman geldim ki gözlerim artık güneş ışığından mı kaynaklı nedir? Kahverengiye döndü. Hani bunları da bir taraftan hesap etmek lazım. İlk günkü gibi kırmızı olsaydı neyse ikinci gün değişti. Gerçi lens diye bir şey varmış sizde. Genç kızlar falan ortaya atmış veya ne bileyim gözleriniz bozuluyormuş. Niye bozuluyor onu da bilmiyorum. Bizim evrende öyle bir şey yok. Göz bozulur mu ya? Sizin buraya bakan tanrı herhalde işini biraz boşlamış. Onu görseydik ona da iki çift lafım var. Hani böyle güzel bir gezegen yaratmışsın. İnsanlar el ele ne güzel yaşıyor. Herkes mutlu. Ama bu kusurları niye görmezden gelmiş onu merak ediyorum ben. Vallahi da billahi da bunu merak ediyorum. Görürsem söylerim. Elimden geldiği kadar bununla uğraşacağım. Peki niye buraya geldim? Burada ne yapıyorum ben? Farklı bir evrenden buraya niye geldin sen? Benim adım Orhan değil arkadaşlar. Türkiye'de olduğum için bana bu ismi vermişlerdi. Ben ilk geldiğimde, ben buraya ne zaman geldim? yedi sekiz yıl oldu. Dünyanın yaşına hesapla çok bir şey değil aslında, değil mi? Benim geldiğim evrende ismim X otuz bir. X otuz bir olarak ben bu ülkeye geldiğimde, ilk bu dünyaya indiğimde hani hiç dikkat çekmeyecek bir isim aradım. Dedim hangi geze-, gezegenin hangi ülkesine gidersem dikkat çekmem. Sonra baktım Türkiye diye bir ülke var. Buraya geldim. Direkt hani uzay mekiğinden falan değil, solucan deliğiyle geliyorsun zaten. Bir noktada bir, ben bir evin tuvaletinden girdim arkadaşlar. Evin tuvaleti solucan deliği. Kimsenin farkında değil. Kimse farkında değil. Şu an hala dünyada, yaşadığınız gezegende birçok bilim adamı, bilim insanı bu konuyu araştırıyor. Solucan deliği var mıdır? Bir yere gidilir mi? Paralel evrenler arası nasıl yolculuk yapılır? E böyle işte.
Hani sıradan bir evin tuvaletinden bile bunu yapabiliyorsak birçok şeyi çözmüş olmamız lazımdı. Zeka seviyesi düşük insanlar demek büyük çoğunluğu. Yapacak bir şey yok. İlk geldiğimde dedim ki adam gibi bir isim bulayım. Bakın konuştuğum dil bile değil mi artık, hani ortama uyum sağlamışım. Adam gibi bir dil. Öyle işte. X otuz bir oldu sana Orhan. Eski hayatımı özlüyor muyum? Yani orada herkes birbirine çok benzediği için tek bir tür olduğumuz şey diyebilirsiniz. Madem herkes kadındı nasıl ürüyordunuz? Onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bizde çünkü benim geldiğim gezegende cinsellik de yok. Hani size bakıyorum böyle hayvanlar alemine, pornografik filmlere bakıyorum. İlk baktığımda dedim bunlar ne yapıyor? Meğer insanların onu yapmalarının sebebi mutlulukmuş. Ben öncelikle birbirlerinden nefret ettiklerini zannetmiştim. Cinsel birlikteliğin mutluluk için olduğunu gördüğümde daha da bir enteresan geldi. Çünkü biz onu yapmıyoruz. Yapmıyorduk. Ta ki ben buraya geldim, genetiğim buraya alıştı. Ama neden antinatalist olduğumu ben söylüyorum. Çünkü farklı bir gezegenden geldim. Farklı gezegenden gelen insanlar çoluk çocuk yapmaya kalkıştıklarında elleri ayakları yok veya ne bileyim zihinsel engelli olduklarını gördüğüm için antinatalist olmam lazım. O yüzden bu video, o videoyu da çekmiştim. Farklı bir gezegenden gelen adam bu dünyada çocuk sahibi olmamalı, biriyle birleşmemeli. Bunun karşılığı kötü oluyor. Ciddi sıkıntılar doğuruyor. Yapmamak lazım. Bunun gerçeğini kabul ettim. Şu an buradayım. Ve de kamera karşısında video çekiyorum. Beni heyecanlandıran şey bu. Farklı gezegenlerde, paralel evrenlerde yolculuk yapmak ve bir şekilde oraya uyum sağlamak, hoşuma gidiyorsa orada yaşamak. Şu an mesela son zamanlarda artık bu dünyadan da biraz sıkıldım. Farklı bir yere geçmek gibi bir e, düşüncem var. Yalnız solucan deliğiyle ilgili bir sıkıntım var. O yüzden birkaç yıldır buradayım. Belki daha öncesinden gitmiştim bile. Hani farklı bir paralel evrenden çünkü ben bir sinyal aldım. Benim önceki evrenimde, gezegenimde tanıdığım biri vardı. Evet. Birlikte zaman geçiriyorduk. O da farklı bir evrene gitmiş, farklı bir galaksiye. Oradaki hayatın buradaki hayattan daha basit olduğunu, daha keyifli, daha eğlenceli olduğunu söyledi. Nasıl bir dünya olduğunu merak ediyorum onun gittiği yerin. Bana yolladığı sinyalde sadece rahatının yerinde olduğundan bahsediyordu. Benim de oraya gitmemi istiyordu. Ben de şu an hala solucan deliği arıyorum. Bütün bilim adamları uğraşıyorlar. Saçma sapan şeylerle uğraşıyorlar. Birkaç yıl önce bir virüs çıktı. Onunla bile uğraşamıyorlar. Hani insan türü, dünyadaki insan türü benim için bir hayal kırıklığı oldu. Birçok sorunu çözememişsiniz. Maalesef. İnsanlığa bir yatırım yapılmalı.
Yapmak lazım böyle şeyleri. Ama yapmıyorlar. Solucan deliğini ben şu an hala arıyorum. Eğer kendim bulabilirsem, bir şekilde ışınlanırsam iyi olur. Paralel evrenler arası seyahat benim hayatımın en güzel noktası. Ha şey diyebilirsiniz. E peki sen kaç tane gezegeni, evreni geçmeyi düşünüyorsun? Senin yaşın kaç? Kaç senedir sen daha yaşayacaksın? Hani onu bize bir söyle, bir genetiğini. Arkadaşlar benim geldiğim evrende insan ırkının yaşı, daha doğrusu bizim hayat formunun yaşı kırk bin. kırk bin ve elli bin arası insanlar hani bu kadar hayatını sürdürebiliyor. Şu an mesela ben yedi sekiz yıldır bu gezegendeyim. Benim gezegene kıyasla yani iki dakika bile geçmedi daha. O yüzden zaten ilgimi çekiyor. Ama dünya hayatına bakıyorum, yetmiş seksen yıl içinde pat diye herkes ölüyor maksimum. Böyle bir gezegende kim neden yaşamayı istesin ki? Belki o doğacak, o doğan engelli çocuklar, zihinsel engelli çocuklar yaşam sürenizi de kısaltabilirler. Çünkü iki bilinmeyen genetik bir araya geliyor, saçma sapan bir ırk ortaya çıkıyor. Buna dikkat etmeliler ama maalesef insanlar bunu da düşünmüyor bir şekilde. Farklı evrenlerden gelen insanların bunu bir şekilde hesap etmesi lazımdı. O hayat formu bile bunu istiyorsa yapacak bir şey yok. Ben şu an solucan deliği arıyorum. Onu bulduğumda size de söylemeyeceğim, kusura bakmayın. Bu videoyu çekmemdeki amaç, zaten bu videoyu kaydetmesem mi acaba ya? Videoyu çekiyorum da hani bunları duyduğunuz zaman size çok tuhaf gelecek. Çünkü yıllardır etrafımdaki insanlar bile zannediyor ki ben burada doğdum büyüdüm. Yok öyle bir şey. Ama bir noktada bazı insanların aydınlanması lazım. Ben bu videoyu paylaştığım zaman dünya çapında ses getirecek. Pentagon olsun, Amerika, İngiltere, Almanya, Çin, Rusya, bütün büyük ülkeler bu videoyu paylaşacak. Ve muhtemelen inanmayanlar, dalga geçenler olacak ama dalga değil. Dalga geçmek için sebebim yok. Bunun gerçek olduğunu solucan deliğini bulup farklı bir evrene gidip size oradan mesaj yolladığımda fark edeceksiniz. Bu durum bundan ibaret arkadaşlar. Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Sizin gibi, acaba benim gibi farklı bir evrenden, gezegenden bu dünyaya gelip yaşayanlar var mı? Sizin de sesinizi duymak istiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kesit olarak isterseniz paylaşın ki bütün dünya bu videoyu görsün. Paralel evrenlerin gerçek olduğunu, solucan deliğiyle mümkün olabileceğini fark edin. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.